Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çaydanlık kirecini temizlemek için evinizde kireç sökücü yoksa evdeki temizlik ürünleriyle çaydanlık kirecini nasıl temizleriz bunu göstereceğim. Çaydanlığın içerisini şöyle size yakından göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça kireçlenmiş. Dışı da bu şekilde. Altında çok az bir sarılık var. Şimdi arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden temizliğimize başlayalım. Önce çaydanlığın kireçli kısmına kadar su dolduruyoruz. Çok az bir şey daha alacağım. Yeterlidir. İçerisine suyu doldurduktan sonra şöyle bir tane bulaşık tableti atıyoruz. Daha sonra yarım çay bardağı bulaşık parlatıcısı. Bu iki ürünün de kireç sökücü özelliği vardır. İkisi birleştiği zaman daha da güçlü olur. Şimdi ocağın altını açtım. Çaydanlığı üzerine koyuyoruz. Altını biraz daha açacağım. Su ısınana kadar. Su kaynamaya başladığı zaman altını kısacağım. Çünkü taşabilir. Bu arada arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Su kaynamaya başladığı zaman altını iyice kısın. Çünkü deterjan olduğu için köpürür ve taşar.
Bir de arkadaşlar, çaydanlığın içerisini bu karışımla temizlediğiniz zaman bu suyu dökmeyin. Duşakabin camlarındaki oluşan su lekelerini ve kireçleri de bu suyla temizleyebilirsiniz. Çok güzel temizler. Aklınızda olsun. Şimdi su kaynadıkça o kireçler kendi kendine sökülür. Çünkü bildiğiniz gibi ikisinin de kireç sökücü özelliği vardır. İkisi birleştiği zaman daha güçlü olur. Bu suyu ne kadar kaynatmamız gerekir derseniz, kireçler sökülene kadar kaynatıyoruz arkadaşlar. Kireçler tamamen içerisinden temizlendiği zaman ocaktan alıyoruz. Su kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum. Çünkü deterjan olduğu için köpürüp taşabilir. Bu suyu dökmeyin. Çünkü pis bir su değil. Soğuduktan sonra bir fıs fıs bidona doldurun. Duşakabinde kireç su lekesi olduğu zaman bu karışımla pırıl pırıl temizleyebilirsiniz. Öyle pis bir su değil, sadece çaydanlığın kireci. Şöyle kaşığı kazır gibi yaptığımda hiç kireç takılmıyor. Sanırım içerisi iyice temizlendi. Altını kapatıyorum. Suyu dökerken hep şu ağzından dökün ki arkadaşlar, buranın içerisindeki kireçler de temizlensin. Hep buradan döküyoruz suyu. Bismillah.
Hem de lavabo gideri de güzelce açılmış olur. Temizlenir. Hem de demliğin ağzındaki kireçler de böylece orada güzelce açılmış olur. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, kireç temizlenmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pırıl pırıl olmuş. Hiç kireç kalmamış. Dışında temizlemek için, parlatmak için arkadaşlar, şöyle poşetin üzerine çok az bir şey tuz, çok az bir şey de bulaşık deterjanı tuzla birlikte karıştırıyoruz. Daha sonra şimdi yıkayalım.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. İçi de dışı da. Çaydanlık kirecini temizledikten sonra bunu bu şekilde kullanmıyoruz. Önce arkadaşlar içerisine su dolduruyoruz. İçerisine su doldurduktan sonra yarım çay bardağı beyaz sirke, hangi sirke varsa elinizde fark etmez. Bunu güzelce kaynatın. Bu suyu dökün. Daha sonra güzelce çalkalayın. Ondan sonra çay suyu koyun. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.